Merhaba arkadaşlar, ben Resul. Videoyu tekrar devam ettirdim. İşte burası böyle. Domuz çiftliğimiz şuraydı. Bir ocak mocak stone cutter yaptım. Nasıl okunuyor artık onu da bilmiyorum. Chest'e bakın, dört tane diamond, on tane altın, sekiz tane iron, on sekiz tane redstone, dokuz tane bu ne diye flint, flint, altmış dört kömür ve bayağı bir yiyeceğim var. Buradan ikinci eve geçiliyor şöyle. Buraya da bir kapı yaptım. Şöyle. Buraya da koydum. İşte buraya da ocak yaptım. İşte buraya da bloklarımı koydum. Bundan başka bir şey yapmadım. Bu bölüm ne yapacağız? Tarım marım işlerine girdim ben. Bakın hatta iki tane ağaç büyümüş. Burada da ektim ben bunları. Bu iki tane ağacı keselim mi? Keselim. Benim paltam nerede? Burada mı? Ben gerçi inventörleri şuraya. Başka değiş. Evet. Balta yok. Taştan yapayım. Niye taştan yapıyorum? Onu da söyleyeyim. Şimdi ben iron kendime iron şey falan yaptım da bunların da canı azalmış azıcık. Ayakkabı çok çabuk bitiyor. Orası sinir bozucu. Ee, stick yok. Stick stick stick. Stick yoktur. Evet. Stick yok. Böyle ne yapayım? Şuradan iki tane odunu alayım. Çünkü böyle yavaş kırıyor. Ben hiç sevmem. Ayrıca arkadaşlar Survival birinci bölüm nerede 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 diye sorarsanız daha yüklemedim. Bugün yükleyeceğim. Bu ikisiyle beraber. Bu bölüm pek bir şey yapmayı düşünmüyorum. Düşünmüyorum yani. Ne yapayım ki? Her şeyi yaptım. Tarla marla yağmaladık. Bir sürü iş yaptık. Bak planks yap bakalım. Şundan yaptım. Şu geri kalan odunlara koy. Şunu ver. Gerçi bloklar bu değil. Şuraya gel, bir tane axe. Tamam. Stone axe. Vay, biri daha büyümüş.
Altın palta biraz işe yaramıyor. Palta. Çok çabuk kırılıyor. Diamond balta da yapamam. Çünkü pek diamond'ım yok. Dört tane diamond buldum alt üstü. Arkadaşlar buranın seed'i robot. Ee, ben size göstereceğim videonun sonunda ne yazacağımızı. Oraya yetişmiyor herhalde. Ben ne göstermiştim Minecraft'ta? Bir eşya hilesi gösterdik. Evet. Eşya hilesini hatırlıyorum. Dik kardeş. Şöyle dik işte. Hiç uğraşamayacağım. Ne göstermedim ben? Skin nasıl yapılır? Skin. Skin yapımını göstereceğim. Skin yapımı da çok basit. O kadar basit ki. Ben de skinimi değiştireceğim. Bu skinden biraz zevk almadım. Gerçekten almadım. beş dakika olmuş. Az olmuş. Bu arada arkadaşlar bir tane yünüm var. Başka da yün yok. Hmm. Etrafta koyun moyun da gezmiyor. Orası da sinir bozucu. Evet, koyun gezmiyor. Bu arada arkadaşlar hala yorum gelmedi. Ne yorumu diye soracaksanız. Burada maden işte ben buradan buldum. Altına diamond. Şöyle kazdığım yer. Daha yorum gelmemiş. Ne yorumu? Hangi oyunları oynayacağız? Öyle bir yorum. Kimseden gelmedi. Ben de artık bıkmaya başladım kardeşim. Ya işte siz bize söyleyin. Biz yapacağız kardeş. Şunların hepsini ekmeğe dönüştüreyim. Çünkü pek bir şey yaramıyor. Saman da yapılıyormuş. Pasta, su var. Bucket falan lazımmış. Vay, kek yapılıyormuş. Şu pastayı yapabiliriz aslında. Su var, ek yok. Yapamayız. Sen bread'le devam et.
sekiz tane ekmek yaptı. Sanki bana çok bir şey yapmış gibi. İki tane de saman. Ne yapıyorsunuz gençler? Kopum. Dediğim gibi videolar bir şey soracaktım. Videolar uzun mu olsun kısa mı olsun? Bana göre uzun olmaz. Şu an şarjım yüzde yirmi sekiz arkadaşlar. Pek işime yaramaz. Video en az on dakika çekebiliyorum. Çünkü Mobizen kayıt yapmıyor. Dediğim gibi bana bir video çekme programı önerin. Başka oyun ne çekeceğim? The Sims City çekeceğim. SimCity. Başka da video ne çekeyim kardeşim? Yalnız arkadaşlar bu tarla da çok küçük. Büyütmeyi düşünüyorum aslında. Çünkü fidanlar sığmıyor. Şuna bak. Ya abi at ya kör. Ben bu kadar kötü bir şey görmedim ya. Sen de kal orada. Hmm, tekrar tekrar videoya bakmak zorundayım. on dakikayı aşmaması için. Yani kayıta bakmak zorundayım. Rootsuz bir video çekme programı önerin. Çekelim. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Yoruma özellikle hangi oyunu çekeceğimi, ee, özellikle hangi video çekme programı önereceğini söyleyin. Ben root işlerinden pek anlamıyorum. Onu da söylersiniz nasıl yapacağımı. Yani root işini pek bilmem. Bu Mobizen'de zaten bir kanalı açtığımda kanalı açtım daha video çekmiyorum. O zamanlarda ben yorum olarak yazmıştım. Bir arkadaşım söyledi. O da video çekiyormuş. O da Mobizen'den çekiyormuş. Bakayım. dokuz dakika olmuş. Güzel. Ben ayrıca boş boş dolanıyorum. Ne yapayım? Hiçbir şey yapamıyorum arkadaş. Dur o zaman ver abi şunu. Şunları da ısıttım. İçim bir tuhaf oldu.
Biraz tik var da bundan bir şey yapılıyor mu bakalım. Yapılıyor gibi. Ne yapılıyormuş? Fence yapılıyormuş. Hmm. Bir yerim kaşındı arkadaşlar. Yoksa şey yap. Hmm. Arrow yapılıyormuş. Beach fence. Bir tane bow yapılıyormuş. İpimiz yok. Balta falan filan. Bunları geç. Bunları da geç. Ondan sonra bir tane leather. Painting. Ne abi? Black wool. Black wool mu lazım? Bir tane beyaz wool vardı ama. Dur bakalım olacak mı? Yok. Ha, stick yetmiyormuş. Pardon. Ver abi benim oradaki on tane odunu. Stick. Evet, bir tane yapabiliyormuşuz. Bir tane odun kaldı. altı stick. altı tane stone. Yok abi onu ver. Onu ben kendi evime asacağım. Burası da evim ama burayı pek kullanmıyorum. Şu koskocaman bir resim olsa. Yok. Şöyle. Midemden garip garip sesler gelebilir. Biraz hastayım. Malum kış günü. Hı, ben böyle şey istiyorum. Hatta biz bundan gizli oda moda yaparız. Abi alamıyorum ya. Bug'a girdi. Buraya da pek asılmıyor. Şura. Düzgün bir resim var ya. Hı? Hı, sabah oluyor. Video on bir dakika olmuş. Videonun sonuna göstereceğim şeyi hemen göstereyim. Şöyle geri şu guide title new advanced deyin. İşte buradan seç survival creative C D robot robot yazın. Benim doğduğum yerde doğarsınız. Ben şu an oluşturmayacağım. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.